Beynin farklı inançlardan dolayı gelişmeni, iyi yerlere gelmeni zararlı görüyorsa ilerlemeni engeller. Kısa zamanda bakış açının ve sonuçların değiştiğini fark edeceksin. İşlerini büyütemiyorsan bunun sebebi risk almaktan korkman değil, bilinçaltındaki görünmeyen frenler olabilir. Nasıl yani, farkında olmadan kendimi durduracak değilim diyebilirsin. Ama gerçek öyle değil. Beynin farklı inançlardan dolayı gelişmeni, iyi yerlere gelmeni zararlı görüyorsa ilerlemeni engeller. İnsanlar genelde suçu dış koşullara atar. Piyasa kötü, zamanı değil, fırsat yok gibi şeyler duyarız. Ama gerçek şu ki eğer bilinçaltın büyümeyi tehdit gibi algılıyorsa sen farkında bile olmadan kendi yolunu kapatırsın. Beynimizin bilinçaltı kısmı risk algısıyla çalışır, mantıkla değil. Yani düşünsene, iki ortak bir süre sonra anlaşamıyor ve fırsatlar gelmesine rağmen işlerini büyütemiyorlar. İş başka, kişisel ilişkileri başka, gelen işleri yaparlar diye düşünebilirsin. Ama maalesef öyle olmuyor. Daha çok katkısı olduğunu düşünen ortak, diğer tarafın havadan para kazandığını düşünmeye başlayabiliyor. Ve yeter ki o kazanmasın, gerekirse ben de kazanmam düşünce yapısına girebiliyor. Bu basit bir örnek. Yani bilinçaltı artık karşı tarafa kazandırmayı bir tehdit ve olumsuzluk olarak kodluyor. Ve sonuç olarak işini büyütmemek için bazen bilerek, bazen de bilinçsizce farklı mazeretler üretiyor. Beynimiz daima kısa vadeli güvenliği seçer. Uzun vadede kazanç getirse bile eğer kısa vadede korku ya da negatif bir durum varsa büyümeye ve ilerlemeye direnç geliştirir. O yüzden en iyi stratejiler bile işe yaramaz. Duygusal kodlama yanlışsa elde edilen, ortaya çıkan sonuçlar da yanlış olur. Peki bu durumdan kurtulmak için ne yapmak lazım? İlk adım olarak kendine karşı dürüst ol. Sessiz bir ortamda düşün. Sende böyle bir durum var mı? Büyümeni engelleyen düşüncelerin var mı? Kontrol et. Benim için büyümek neden riskli? Neyi kaybederim diye korkuyorum. Bilinçaltım büyümeyi neden istemiyor olabilir diye sorduğunda aklına gelen ilk cevapları not al. Çok farklı cevaplar geldiğini göreceksin. Mesela belki de ailenle geçireceğin zamanın azalacağını düşünüyorsun. Ya da eleştirilmekten korktuğunu, saygı görmeme, statünü kaybetme, korkak ya da yeterince akıllı olmadığını düşünülmesinden korktuğunu fark edebilirsin. Bunları fark ettikçe endişelerini giderecek cevaplarla kendini ikna et. Kısa zamanda bakış açının ve sonuçların değiştiğini fark edeceksin.